Şu an mesela şurada kiralık yazıyor. Yani buradan burayı da kiralayabilirsiniz komple şekilde. Bambulardan yapmışlar. Çok güzel duruyor hemen. Oo, deniz kenarında burası otel, restoran gibi duruyor. İki katlı yapmışlar. Bir hayalin peşindeyle geziyoruz böyle. Onu da çok seviyor. <laughs> Kameraya geliyor abi bak. Sevdi bizi kerata.
Abi beni şöyle bir çeksene ya.
Evet işte arkadaşlar, YouTuber'larla gezmenin zorluğu, onu çek bunu çek, misafirperverliğimizi.
Sürekli mesaideyiz.
Aynen sürekli mesai abi. Birbirimizi böyle, onlar da beni çekiyorlar. Öğreniyorum güzel şeyler de, bilgiler de alıyorum onlardan.
Biz de senden.
Aynen, teşekkürler. Yani işte karşılıklı insan böyle tanıştığı zaman güzel yollarda güzel insanlarla tanışmanızı tavsiye ederim. İnşallah Allah güzel insanlarla karşılaştırır hepimizi diyelim.
Amin.
En önemlisi o. Çünkü güzel bilgiler öğreniyorsun, arkadaşlık paylaşıyorsun, ekmeğe bölüşüyorsun. Bunlar güzel şeyler. Yollara çıkın. Beklemeyin, çıkın.
Panama'ya da gelin Panaturco'yu bulun abi.
Evet, bulsunlar değil mi abi?
Adam her şeyi ezberlemiş yemin ederim.
Aynen.
Sen olmasan biz bu kadar rahat gezemezdik burayı.
Abi hafıza şey gibi, GPS gibi kaç tane ülkeyi biliyorum ezbere. Yürüyerek bile biliyorum, arabayla da.
Yürüyen harita.
Aynen abi.
Yürüyen ansiklopedi.
Dün de hatta bize şöyle bir restoran söylemişlerdi meşhur. El Coral burada.
Ha, bu muydu o?
Aynen.
Nasıl ufacık bir restoranmış. O gittiğimiz daha güzeldi.
Aynen abi, bu aynen daha güzeldi. Bu belki daha uygun olabilir. Bu biraz daha şey.
Ora pahalıydı değil mi?
Aynen, orada pahalıydı abi. Çok pahalıydı. Dün biz hatta 45 dolar ödedik arkadaşlar. Çok pahalıydı bana göre. Panama'ya göre çok pahalı. Turistik bir yer değil aslında burası. Çok az kişi geldiği için belki tabii fiyat pahalı olabilir. Çünkü adaya taşımak zorunda kalıyorlar her şeyi.
Of, şuranın güzelliğine bak ama.
Botlarla. Nasıl sakin.
Abi şu ağaç oldu mu güzel oluyor ya.
Her şey değiştiriyor değil mi abi? Şurada evi var hatta bak, evde yaşayanlar var.
Muhteşem ya.
Şu ileride evi.
Aa, nasıl ev?
Baraka ev. Orada oturup muhabbet ediyorsun. Tekneyle gidip bağla.
Yaşıyor mu içinde?
Aynen yaşayan da var kalan. Evet abi ev. Bot o. Bildiğin bot. Şöyle yapıyorlar zaten bak. Fantom diyorlar bunlara da. Metalde ben Türkiye'de satıyordum bunların hatta değişik versiyonları, Amerikan versiyonları. Böyle bunu yapıp abi orada yaşıyorlar, takılıyorlar. Hatta bazen jet ski ile gidip orada kafe, restoran gibi takılabiliyorsun. Yani aslında buralarda yapılması gereken şeyler Amerikan vahi.
Adam yüzen ev yapıyor ya.
Aynen abi, bildiğin yüzen ev yapıyor.
Arkadaş.
Barakayı ekliyor, kalıyor abi orada.
Adamın eviymiş. Çok mantıklı vallahi.
Çok güzel değil mi?
Arazi derdi yok, bir şey yok.
Aynen. Şöyle evler de var, bambudan yapılıyor. Benim burada resimlerim var hatta çok güzel aşağıda. Ekrana da sizlere koyarım resimlerimi. Önceden çekilmiştim. Burada da kalmıştım. Çok muhteşem bir yer.
Çok viraneye dönmüş ama buralar.
Evet. Viraneye dönmüş çünkü boşlamışlar. Covid'den sonra bomboş bıraktılar abi.
Eskiden nasıldı?
Eskiden inanılmaz doluydu. Çok turistik değil de Panama'nın kendisi yani yerliler geliyordu aslında. Hani yerli turistlere olan bir şey. Çünkü turistler buraları bilmiyor abi.
Maalesef işte Panama'da turizmi pazarlama olayı biraz zayıf. İnanılmaz güzel adaları var. 1000'den fazla adamlar pazarlayamıyor abi.
Evet.
Çünkü pazarlayanlar turizm şirketleri olduğu için inanılmaz pahalı. Düşün ki biz Embera'ya bile ne kadar kontak olmasa uygun gidemezdik.
Evet ya.
Çünkü 140-150 dolar en aşağısı. Ki böyle de eğlenemezdik. Bizim yaptığımız tur 800 dolarlıktı yani işin gerçeği.
Biz Kolombiya'da o paraya Nesibe'yle ikimiz helikoptere binebiliyorduk.
Evet. Evet. Bizim yaptığımız Embera turu abi ve yerli ve maymun turunun toplam fiyatı 3 kişi tam 800 dolardı abi bak tam.
Mesela. Vay be.
Düşün.
Fena pahalı abi.
Evet.
Abartmışlar yani.
Abarttılar ama tabii ki kontaklarımın olması sayesinde, çevremin olması sayesinde, kendinizi sevdirmenizin sayesinde diyelim.
Jestler yapıyoruz.
Aynen jestler oluyor. Uygun fiyata da ayarlıyorum. Ama görülmesi gereken çok güzel yerlerden değil mi? Embera, Maymun Adası, doğanın içinde. Şimdi köşeye doğru gidiyoruz. Bir anda ambiyans değişecek biraz sonra. Maalesef insanın girdiği her yer kötüleşebiliyor arkadaşlar. Bazen güzelleşiyor ama bazen de kötüleşiyor. Genelde bu kötüleşme oranı yüksek. Girdiğimiz her yeri batırıyoruz. Böyle normal bir yer burada günübirlik yemek de yiyorlar. Şimdi değişim başlıyor. Hatta bunlar yoktu abi. Bu görmüş olduğunuz taşlar yoktu. Bunlar yeni daha. Demek ki çok yükselmeye başlamış eskisinden. Yani dünyada su oranı yükseliyor biliyorsun. Hatta bir kaymalar olmuş falan abi. O yüzden yükseltmişler. Böyle de katamaranla geliyorlar keyif yapmaya abi.
Ha.
Aynen. Koya çekiyor abi. Para verdi yok bir şey yok. Takılıyor. Buralar tamamen değişmiş. Buralarda yüzülüyordu abi.
Hadi ya.
Hey ya çok kötü olmuş. Şurada öyle. Bura dümdüz plajda ne kadar yükselmiş. Vay be şok oldum.
Otel mi bura?
Aynen abi oraya da giriyorsun. Plaj var, şey var. Normalde girişte falan ücret alıyorlar. Bu tarafta sahil var.
Kıyıdan komple yürüdük. Zaten 5 dakikada geliyorsun. Ada bitiyor. Hemen aşağı tarafta çok güzel bir otel varmış ama pandemiden dolayı şu an buralar sakin artık.
Wow.
Pandemi
İnanılmaz burada sandalyeler vardı.
turizm anlamında
Şu tarafa almışlar. Çok zayıflamış her yer.
haftada
Çok güzeldi buralar.
haftada kaç saat çıkabilirdiniz pandemide?
Abi haftada 2 saat izin verdiler. Çok kötü.
Sadece.
Evet abi. Sadece süpermarkete çıkarıyor.
Mahvetmiş ya.
Her şeyi kapattılar abi. Bizi bitirdiler abi. Bütün iş yapan herkes bitti abi.
Kaç yıllık restoranlar, mekanlar batmış.
İnanılmaz. Aynen 35 senelik restoranlar battı.
Bu ada da nasibini almış ha.
Aldı abi çünkü aynen.
Böyle değil değil mi?
Çünkü artık parayı insanlar harcamamaya başladı. Parayı tutmaya başladı. Korku var insanlarda. Hala pandeminin etkileri var. Görüyorsun hatta Panama'da maskeleri bile çıkartmıyorlar. Kap taktırıyorlar. Yani büyük etkiler var. Maalesef psikolojik bir ağır vaka oldu diye.
Baskı olmuş burada değil mi?
Aynen baskı oldu abi.
Bak mesela burası da çok da güzel bir yermiş halbuki.
Vay, buralar değişmiş. Buralarda inanılmaz kalabalık olurdu. Gerçekten çok üzücü. Her taraf ambiyans değişmiş. Sahil bozulmuş arkadaşlar resmen. Bu sahili meşhur buranın, Isla Grande'nin, yani büyük adanın. Böyle arkadaşlar takılıyorsunuz, müziğinizi alıp kendiniz gelebiliyorsunuz. Burada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Havlunuzu atıp keyif yapabiliyorsunuz. Şöyle doğa harikası bir yer. Koydasınız yani. Karşıda villalar var özel. Kendi yollarını, kendi evlerini yapmışlar. Muhteşem yerler de var. Yani buradan gelip arsa alıp ev satın alabilirsiniz. Ev yapabilirsiniz. Şu köşede var. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? En köşede, koyun en köşesinde sağda. Yukarıda bir çatı katı gibi görünüyor. Ev görünmüyor ağaçlardan dolayı. Muhteşem bir yeri var. Bir hayalin peşinde de burayı çok beğendi. Ben de mutluyum onların beğenmesiyle. Evet, ne diyorsun abi?
Çok güzelmiş burası.
Güzel değil mi abi?
Bayıldım.
Sevindim abi ben de beğenmene. Normalde bu bölgeye giriş 8 dolardı arkadaşlar plajı kullanmanız. Veya isterseniz restoranta geçip bir 15-20 dolara yemek yiyip buralarda kullanabiliyordunuz. Ben öyle yapıyordum, daha iyi oluyordu. Yani ekstra plaj parası vermek yerine işte restoranda 15-20 dolara şurada önceden masalar vardı. Yemeğinizi yiyip plajı da kullanabiliyordunuz bu şekilde. İster pikniğe gelir gibi malzemeleri alıp gelebilirsiniz. Sahilde takılabilirsiniz. İsterseniz burada işte restoranda yemek yiyip plajı kullanabilirsiniz. İnanılmaz şekilde zayıflamış. Yani buralar tıklım tıklım oluyordu. Panamalılar dolduruyordu. Muhteşem ortamlar oluyordu ve gerçekten etrafı bile değişmiş doğanın. Hadi bakalım. Yolumuza devam. Hayırlı işler, acıktık. Y tú te vas jugando a enamorar.
Muéstranos cómo se toma el chai.
Este turco así para que no quema, mira.
Para que no te quemes. Ajá.
Sale ruido, eso para que no quema tus labios, mira. Qué rico el señor.
Sí, la verdad es muy rico.